Öncelikle hepinize bu sezon bu takımın formasını giyeceğiniz için teşekkür ediyorum taraftarımın adına. Gerçekten hepiniz belki farklı liglere daha fazla paralara transfer olabilirdiniz. Ama siz onur mücadelesi vermek için şu an buradasınız. Gerçekten her insan bunu yapmaz. Sizlere gerçekten taraftarım adına teşekkür ediyorum. Sizlerin düşüncesi her şeyden önce takımın yaşaması. Malatyalı kardeşlerimiz de var. Altyapıdan yetişen kardeşlerimiz de var. Belki onlar da bu sezon transfer yapabilirdi. Ama burada kalıp Malatyaspor için mücadele etmeyi seçtiler. Bizler de taraftar olarak sizlere kesinlikle güveniyoruz. Skor bizim için önemli değil. Formanın terlemesi bizim için yeterli olacaktır. Yeni sezonda Allah sakatlık belalı vermesin inşallah. Allah kazamızı mübarek eylesin. Yolumuz bahtımız açık olsun.
Böyle herkesin ayağına sağlık. Hoş geldiniz. Pazar günü inşallah başlıyoruz. İnşallah bu sene bol bol yüzünüzü güldürürüz. Hepinize teşekkür ederiz.
Hacı abi.